O çok sevdiğin türküde o bizim kavuşmalarımız mahşere kaldı diyor ya. Öyle değil aslında. Biz seninle her gün yeniden kavuşuyor, yeniden buluşuyoruz. Her yorulduğumuzda, her mücadelemizde, her başımız sıkıştığında, yani her ihtiyaç duyduğumuzda, fikirlerin, düşüncelerin yolumuzu aydınlatıyor. Sen varken ne bir fırtına tutacak bizi, ne de bir karanlık. Sen varken ne bir yılgınlık, ne de bir anlık dalgınlık. Sen ve silah arkadaşların her 23 Nisan'da umudunu, her 19 Mayıs'ta gücünü, her 30 Ağustos'ta inancını, her 9 Eylül'de mutluluğunu ve her 29 Ekim'de varlığını büyüten bir ülke bıraktınız ardınızda. Biz her 10 Kasım'da yeniden doğuyoruz. Biz her 10 Kasım'da yeniden doğuyoruz ve ebediyen sürecek o bizim kavuşmalarımız.
O bizim kavuşmalarımız.